Serdar Bey, şimdi markamızı, patent markamızı vesaire oluşturduk. Oluşturmaya çalıştık. Daha doğrusu oluşturmaya çalışırken de böyle çok nahoş durumlarla karşılaşabiliriz gibi bir şey var. Yani benim markam var. Bütün dünyada beni tanınmış. Zugo için söyleyelim en basitinden. Zugo tedbirini almıştır bu konuyla ilgili ama diyelim Çin'de mağaza açmaya gitti. Çin'de mağaza açmaya giderken patent marka ile ilgili nelerle karşılaşabilir? Bunun birçok örnekleri var sizden. Bununla ilgili bazı şeyler anlatabilir misiniz rica etsem?
Şöyle birkaç küçük örnek vereyim. Şimdi bir kere şöyle bir sahtekarlıktan bahsedeyim ben. Bunlar olabiliyor ne yazık ki işletmecilerimize büyük paralar ödetmek üzere. Şöyle bir şey. Türk Patent Enstitümüzün sicilinde kayıtlı olan milyonlarca markanın sicil kayıtları bir başka yabancı bir hukukçu veya bir Türk kişiyle başka bir ülkede, Avusturya'da genellikle ve Fransa'da da var, birleşerek o sicilden elde ettikleri dokümanları, markalarını biliyorlar. Yurt dışındaki başka dolambaçlı yoldan para kazanmak isteyenler. Zugo markası olsun, Oberon olsun veya herhangi bir markayı elde ediyorlar ve onları yurt dışından direkt olarak postayla ödeme emri gönderiyorlar. Bakın burası çok önemli. Bu tip kazaen ödeyenler de çok oldu, onu da söyleyelim. Bir markanın maliyeti 1000 lira, 2000 lira olabilir ama onlar 1500-2000 dolar para isteyerek şu hesaba para yatırın, işte yapacakları. Bakın böyle çok büyük dosyalarımız var birçok. Buradaki markamızın adı Kara Liste diye bir markamız var bizim kendimizin ama yurt dışından gelmiş. Ve ödeme emri 1440 lira. 6 ayda bir tekrarlıyor. Eğer ben bu konuyu bilmiyor isem ve işletmeci olarak markaya önem veriyorum, patente önem veriyorum. Aa, gelen mektup markayla ilgili mi deyip hemen parayı yatıranlar bu paranın geriye dönüşleri olmuyor. Çok sık tekrar ediliyor. Dolayısıyla danışmanlar, bilen kişilerle işbirlikçi olmaları gerekiyor.
Peki Serdar Bey, yani bu kadar büyük paraların ödenmesi için yani insanın gerçekten ikna olmuş olması gerekiyor ki demek ki bu karşılaşmış olduğumuz çok nitelikli bir dolandırıcılık.
Buyurun.
Buna da çok dikkat etmek gerekiyor.
Kesinlikle efendim. Şimdi zaten savcılık biliyor.
Evet. Evet.
Ancak her bir dolandırıcılığın alt maddeleri, küçücük şeyleri onları kurtarıyor. Sanki bir reklam için gibi. Oysa bakın ödeme emri. Bunun gibi en azından 400-500 tane mektup var. Yani müvekkillerime, müşterilerime gelen yazıların bize aktarıldıktan sonra ödeyenler artık geriye alışıyor. Bir de bir kez değil bir marka, birçok kez tekrar ediyorlar. Yani bir iletişim sektörü artık hızlandı, bilgisayar sektörü hızlandı. Oradan e-mail gönderiyor, postayla gönderiyor. Dolayısıyla sorgulamak gerekiyor. İşletmede ödeyeceği 500 lira için mutlaka onu sorması gerekiyor. Ve Mutlak belgeli firmalarla çalışmak gerekiyor. Yani bir takım her bir meslekte olduğu gibi aracılar var. Yolun neresine kadar gideceği bilinmez. Dolayısıyla kardeşim sizin referanslarınız var mı? Belgeniz var mı? Marka Patent Vekilleri Derneği'ne kayıtlı mısınız Ankara'da? Enstitüye kayıtlı mısınız? Siciliniz var mı? Veya TSA hizmet yeterlilik belgeleriniz var mı? Gibi sorular sorması gerekir önemli firmaların ve her ödeme emrini ödememeleri gerekiyor. Yurt dışındaki sorunlarla ilgili zaten ön bir araştırma gerektirecek. Bu araştırma öyle maliyetli ve uzun yollu değil ama mutlaka araştırma gerektirecek. Bizlerin de çok iyi bilemeyeceği bazı kanunlar var. Bir Çin'de, bir Japonya'da vesairede ama ön sezilerimiz var. Paris Sözleşmesi'ne göre uluslararası şeyde uymamız gereken kanunlar, kararlar var. Bunları önceden söylediğimiz zaman tesciller daha kolay, markasını yurt dışında yaşatmak daha kolay, pasaportsuz, vizasız hareket edebilmesi o ürünün ve markası ile birlikte daha kolay olacaktır. O yüzden bir takım tehlikeler var. Daha bahsedebilir çok.
Evet. Peki Serdar Bey, yani bizim markamızın çalınma gibi bir riski var mı şu durumda?
Buyurun.
Yani ben İsviçre'de tescillemedim markamı ama yani birisi de çıkıp da bu işi takip ediyordur.
Tamam.
Böyle uluslararası birisi takip ediyor.
Var, var efendim. Evet.
Ha, bu adam İsviçre'de çok önemli bir marka.
Evet.
Zugo İsviçre'de tescillememiş. Ben gideyim şunu tescilini alayım da ondan biraz para kopartayım. Böyle bir şey var mı yani?
Çok iyi bir soru. Evet. İsa Bey gerçekten çok iyi bir şey yaptınız.
Karşılaşabilecek miyiz?
Ben net bir şey söyleyeyim. Özellikle böyle bir simsarlar da var. Dedim ya yurt dışında kaldım. Japonlar şunu yapıyorlar. İstihbarat alabiliyorlarsa bir parfüm doğmadan önce, henüz piyasaya yayınlanmadan önce ya da verilmeden önce onun adını Japonya'da tescil ettiriyor ve bundan paralar kazanıyorlar. Yani bu tabii bir ekonomik bir çıkar sağlayacak. Bunun araştırmasını çok iyi yapıyorlar. Bir böyle olaylar var. Bir de çok iyi geliştirdiniz Zugo'yu veya herhangi bir markayı geliştirdiniz. Tanınır bilinir halde oldu. X ülkesine ihracat yapacaksınız. Orada tescilli değil. Dolayısıyla oradaki vekiller demeyeceğim, onlar doğru olmaz. Açıktan para kazanmak isteyen vatandaşlar dahi bunu yapabiliyor ve büyük paralar da ödeniyor. Bizim başımız iki kez geldi, onu da söyleyelim.
Evet, evet.
Biraz önce söylemek istediğim önemli bir şey vardı. İki cümlede anlatmak isterim. Denizli'deki yerel bir firma uluslararası 18 ülkede markasını tescil yaptırdı. Bu marka tabii parfümeri, kozmetik, güzellik ürünleri üzerinde ambalajlarını yaptırdı. Piyasaya çıktı. Türkiye'de belgesini de aldık. Hiç sorun yok. Uluslararası belli ölçülerde araştırdık. Ve 2 yılın sonunda yatırımlar yapmış oldu. İşletmeciler paralarını ödediler, yatırımlar yaptılar.
Bana verilen vekillik olarak tamam ismini biliyoruz. Yanındaki şekli olarak dahi verilen o grafik tasarım, daha doğrusu logosu dahi çok önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Tescili sunduktan sonra bazı ülkelerde tescil belgelerini aldık bu firmanın. Amerika'dan birinci onayı verdiler. İkinci onay, yani belge geleceği dönemde bir itiraz geldi. O markanın yanında kullanılan logo grafik tasarımcı tarafından uluslararası çok önemli bir otelin logosu olduğu için alınmış. Biz bunu bilemeyiz. Çünkü işletme sahibi bize vermiş oluyor logosuyla. Dolayısıyla dava açtılar. Biz kabullendik. Bütün markamızı geriye çekiyoruz. Yani markadan ziyade markaya ekli olan şekilden dolayı tümden 2 yıllık yatırım iptal oldu diyebiliriz yani şu anda.
Evet.
Dolayısıyla birçok incelikler var.
Evet.
Uluslararası konuda daha hassas davranmamız gerekiyor.